Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Evet, Zula oynayacağız. Vallahi güzel bir oyundur. Ben de çok oynuyorum bazen de. Bakın bu Zula mobil oyununu oynayacağız. Başlayalım. Evet. Zula vallahi Left 4 Dead 2'den daha iyi vallahi bu oyun. Valorant'tan daha iyi. Bakayım bu oyununu bitiririz inşallah. Eğer bu videonun tam tamına 40 like gelirse sizler için bir tane daha çekeceğim. Şimdi maçımız başlasın. Lan düşman! Lan! Allah! Katliam! Lan! Kim soktu la? Siz kimsiniz la? Siz kimsiniz la? Evet. Burada tuzağa çevireceğiz. Lan oğlum. He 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 he.
İki kişi.
Oo.
Lider katil.
Nerede ki? Hey. Lan! Oha! İşte bu kadar. Evet. Sıkın kardeşler. Sıkın kardeşler. Sen varsın gözüm. Gel. Tamam. Öldü mü? Gel bakayım ya. Nerede bunlar? Aa. Nerede lan bunlar?
Kasap.
Sen de. Lan uçak.
Temiz iş. Seri katil.
Oo. Evet. Biraz olsun. Mik mik oynuyorsun lan siz. Biz sizden iyiyiz yani. Oo. Yeneceğim oğlum lan sizi. Kaçma.
Lan. Senin Allah belanı versin. Gelin buraya. Bu arada kimin yayınlarımızda da olacak bu lan. Lan nereye kaçtı? Abi ne yaptın sen? El at. Senin ben var ya o bıçağını var ya senin Allah'ını değişeceğim. Arkadaşımın intikamıdır. Oo. Lan tam kafa. Hayalim tam kafadandı ya. Hayalim tam kafadandı. Sen görürsün. Gel buraya komutan mı? Komutanı öldüremedim. Komutanın silahına bak. Ver o silahı bana. Tamamdır. Komutan öldürüldü. Gel lan.
Lider katili.
Ben lider katil. Bıçak, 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 bıçak. Nasıl bir bıçak? Hayalim o bıçaktı lan. Sizin Allah'ım. Bitirdim ben sizi. Sizin Allah'ınızı kavuşturacağım.
Odana kapatsana bir tane.
O Allah'ınızı kavuşturacağım anne. Adamın keskin nişancısına bak ya. Adam beni delirtti. Neyse. At. Kaç. Kimsin lan? Kimsin lan? Seni var ya. Bu ne o? Dur abi oraya sıkma. Oğlum şunlar ne o? Nerede lan bu kadar insan? Neredesiniz? Abi düşman. Lan.
Lan tuzak kurmuş it. Kurmuş it. Ananı canı. Sıkma lan. Dur. Pardon. Götte değilsin. Han kanal abimiz, dur lan, dur dur dur. Abi bildirim gönderme bildirim ya. Senin yüzünden bildirim gönderdiğin için yenildim abi. Neyse. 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 Tamam sıkıldık. Kildim seni, kildim seni. Abicim hemen olay yerine. Sen bu iş burada bitmedi lan. Bu iş burada bitmedi. Doğru lan. Adamın hareketine bak. Bu videoya 50 like gelirse de ekibimizle beraber bir video çekeceğiz. Nerede lan bu? Bu iş burada bitmedi lan.
Lider katili.
Bu iş burada bitmedi. Lan dur. Çabuk. İyi çabuk iyi. Tamamdır. Adam intikam alıyor. Bu iş burada bitmedi lan. Aldım buldum. Lan aşağı gidelim lan. İntikamımızı acı aldılar. Allah Allah. Allah'ım. Ay, geliyor geliyor geliyor. Geldi lan. Tükürdüm vallahi. Bu ne? Geliyor lan buraya. Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin lan sen? Ne oldu lan? Denize atlayabilir miyim? Yok, atlayabilirim.
Lan ikisini kendine arkadaşını öldürdü la. Gel lan buraya. İntikam budur. Tuh. Azerbaycan kardeş. Ulan Azerbaycanlı, sen bana ihanet ettin. Sana savaş açıyorum. Yunanistan'a değil. Neyse. Baya güzel bir oyundu. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olun. Abone değilseniz abone olun ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olun ve görüşürüz. Bir dahaki Zula videomuzda da görüşürüz.